Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eren Demir. Bildiğiniz üzere B M W Z dört iki bin dört model iki beş atmosferik araç aldık arkadaşlar. Herkese nasip olur inşallah. Ben sevdiğim bir aracı e, severek aldım. Yani güzel bir araç. Şimdi B M W Z dört ile ilgili tüm soruları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Biz de böyle doğa arkası bir yere geldik. Güzel bir şöyle yeşillikte oturuyoruz, dinlendik, fotoğraf çektik. Z dördün fotoğrafını falan çektik. Şimdi aracı alalı yaklaşık bir ay oldu. Bu ikinci videom. Birinci videoyu e, Abana'da çekmiştim. E, Bozkurt tarafında. Orada da tabii ki bir sel felaketi yaşandı. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. E, herkese geçmiş olsun. Gerçekten e, kötü bir felaket yaşadı Bozkurt. Ben de oradaydım bir hafta önce. Şu an Kastamonu'dayız. E, aracın e, arkadaşlar bakımını yaptırdık. Tente bakımı e, yaptırdık daha fazla. Şöyle gelelim. Yaklaşalım araca doğru. Şimdi arkadaşlar bu araç Roadster araç olduğu için ben ilk defa bir Roadster araca biniyorum. B M W'ye daha önce bindim. Ee, diğer videolarımda da görürsünüz. E doksan kasa e, üç on sekiz i e, B M W'ye biniyordum. üç dört yıldır. Onu da yakın abime verdim. Bunu aldım. E, şimdi bunda e, tabii tente Roadster arabalarda çok önemli. E, tabii motor da çok önemli. Motor ve şanzıman uyumu gayet güzel. iki beş büyük motor. E, herkese tavsiye ederim. Yani büyük motorun gücü gerçekten otobanda, kısa yolda e, belli ediyor kendini. Bir de yani istediğiniz zaman basıyorsunuz gidiyor, istediğiniz zaman duruyor. Yani bu e, büyük bir avantaj. E, iki bin motor B M W'lere göre. Zaten diğer videomda da biliyorsunuz B M W iki bin motor altı fazla girmeyin derim. iki bin ve üstü olsun, daha zevkli olur. Şimdi bu da spor bir araba olduğu için iki beş motor tercih ettim. üç olsa üç de alırdım. Ama bu kasa hoşuma gitti. Bu araba hoşuma gitti. Aldık, nasip oldu. Şimdi bunda tente bakımıyla ilgili birkaç size bilgi vereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi yollar biraz toz. Şimdi tente açıkken buraya tabii sunroof gibi düşünelim. Sunroof'tan daha detaylı tente. Yani sunroof'u çözersiniz de tentenin bakımı biraz daha zor oluyor. Ee, biraz daha yaklaşalım şöyle arabaya doğru.
Şimdi tent açıkken toz giriyor buraya, buralara. Bu da zamanla e, tentenizin arızalanmasına yol açabiliyor. Biz İstanbul'da, Maslak'ta e, bu işi yapan arkadaşları bulduk. E, şöyle söyleyeyim, internetten araştırdığıma göre iki üç yer çok güzel bu işi yapıyor. E, sizin de başınıza gelebilir. E, benim başıma <laughs> bir ay sonra geldi. Artık nazar mı değdi, nazar boncuğu diyelim. Arkadaşlar Maslak'ta iki kişi yapıyor, iki üç kişi yapıyor bu işi. Benim bulduğum kadarıyla ben e, Maslak Oto Sanayi'de Polat Garaj'ı tercih ettim. Bu arabanın daha önce kapısındaki bir sorun vardı, onu çözdü. E, beni arabayı aldığımda Maslak'a gitmiştim. Beni aracı aldığım arkadaşım yönlendirdi. Universal Motors. Bu arada Semih Bey'e de teşekkür ederiz. Universal Motors beni Maslak'ta Polat Garaj'a e, yönlendirdi. Polat Garaj'da da kapıyı çözmüştük. Tente sorunu olduğu için de tenteyi de e, Polat Garaj'a gittik ve İstanbul'a e, sorunumuzu çözdü, hallettik. Tabii B M W olduğu için pahalar, parçaları çok pahalı, zor bulunan parçalar diyorlar. E, tentenin amortisörleri ve motor kısmı revize oldu. Komple orijinal bir şekilde hiç değişensiz e, tamir edildi. Şu an gayet iyi çalışıyor ama sizin de arkadaşlar başınıza gelirse e, Polat Garaj'ı öneririm. Selamına gidin. Selamını söyleyin. E, olmadı bana ulaşın, yazın. Biz de gereken e, yardımı e, göstermeye çalışırız. Aynı zamanda şimdi bu tentenin e, kapandığı zaman da çok su almaması. Tabii tenteler su orijinal kumaş olduğu için su geçirmiyormuş. Fakat e, tabii ki ne olur? E, tentede yağmurda, çok yağmurda kaldığında arızalanabiliyor arkadaşlar. Onlara da dikkat edin. Yağmurda bırakmamaya çalışın. Benim çok yağmurda, o hafta çok yağmur yağdı. Kapalı garajım olmadığı için e, dışarıda kaldı evimin önünde. Ondan dolayı hem de dedim bir bakımını yaptırayım, hem de bir revizasyon, bir komple yenilensin. Ee, öyle tentemizi de çözdük. Aracımızda görüldüğü gibi iki beş yüz doksan iki beygir stok. Hiçbir şekilde oynama yok. Motorda, e, egzozda e, hiçbir oynamamız yok. on sekiz inç jantlarımız var. E, atmosferik demiştik. Arkadaşlar diğer videoda zaten daha detaylı anlattım. Z dört ile ilgili almak isteyenler olur, sorularınız, sorunuz olur. Çekinmeden yazın. Tüm yorumlarınızı okumaya ve cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere ben Kastamonu'da yaşıyorum ve bu arabaların bakımları gerçekten zor oluyor. Hele B M W markası aracın, B M W demeyelim, B M W, Mercedes, Audi, Porsche, Porsche gibi araçların Kastamonu'da az olduğu için ustası da az. Parçası da zaten çok az bulunuyor. Şimdi diğer E doksanı pandemiden dolayı normalde Borusan Oto'ya götürüyorum, Ankara Esenboğa'ya. Şeref Bey de buradan izliyorsa selamlar. Şeref Bey yardımcı oluyor sağ olsun. Şimdi Kastamonu'da bir yağ değişimi falan yaptık. Başımıza gelmeyen iş kalmadı. Sağ olsun ustalarımız çok başarılı bu konularda. Yani onun için Ankara, İstanbul Roadster aracınız varsa da İstanbul'a gidin. İstanbul'da Polat Garaj'da gereken her şeyi yaptırabilirsiniz. Tamiratları yaptırabilirsiniz. Sunroof'ta tamirat yapıyorlar. Ben memnun kaldım. Onun için size de öneriyorum arkadaşlar. Yaşadığım bir şey. Sorun bu. Yaşadığım sorunu çözdüm. Şimdi aynı sorunları siz de yaşayacaksınız. Yaşarsanız yardımcı olmaya çalışırız. Şimdi orada da e, Bemsan'dı yanılmıyorsam B M W otomotiv parçaları e, orijinal Almanya'dan ve normal muadil diyelim artık. Yani yerlisi ya da ne bileyim başka markalar da var. B M W'nin orijinal parçaları çok pahalı Almanya'dan geldiği için. Orada da onun da bilgilerini aşağıya bırakırım. Yedek parça konusunda da B M W'nin yedek parçaları konusunda yardımcı oluyor. Bana da yardımcı olacak. Daha henüz bakımını yaptırmadım. Sadece bir tente için gittik. Tekrardan İstanbul'a gidip aracın da normal yağ bakımı, yağ filtresi, balatalarla ilgili sorun var mı onlara bakacağız. Tabii biraz binelim, bir aracı tanıyalım. Z dört hakkında da sorularınız varsa yorumlar kısmına bekliyorum. Ve İstanbul'a gitmişken de gezdik tabii. Onu da sevgili e, arkadaşımla birlikte güzel mekanlara gittik. Onları da e, videonun içine serpiştireceğim. E, gezmek isterseniz siz de arkadaşlar. E, çektiğimiz videoları da aralara koyarım. Gittiğimiz yerleri de görürsünüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolar gelecek. Yeni projeler de devam ediyor. E D Film Prodüksiyon. Herkese teşekkür ederim. İstanbul seyahatimizde hemşehrilerimizin e, mekanlarına uğradık. Şöyle güzel tatlılar, şekerlemeler aldık.
Şimdi size neler aldığımı tek tek göstereceğim. Bu Ali Muhiddin Hacı Bekir. Arkadaşlar bu, e, firmanın Araç'ta olduğunu söylediler. Kastamonluymuş. Toprağımız şöyle göstereyim. Çok güzel lokumu ve burada şekerlemeleri var. Arkadaşlar Kadıköy'deki yerinden aldık. bin yedi yüz yetmiş yedi yılında kurulmuş. Artık dördüncü, beşinci kuşak sanırım. Ee, sahibiyle, e, ve orada çekim yapamadım. Çok yoğun olduğum için. Arkadaşlar bu şekilde size ufak, e, tanıtımlar yapayım dedim. Belki siz de uğrarsınız. Güzel tatlar alırsınız. Hacı Bekir arkadaşlar çok güzel, çok lezzetli ve yıllarını bu işe adamış bir, e, firma. Ben çok beğendim tatlarını. E, İstanbul Kadıköy'de bulunuyor şubesi. İnternet sitesine bakabilirsiniz. Şimdi ikinci mekanımız Şekerci Cafer Erol. Bu da arkadaşlar bu firmada bin sekiz yüz yedi yılında kurulmuş Osmanlı tatları üzerine ve şu şekilde paketlenmiş akide şekerleri var. Bir İstanbul'da Z dördün bakımını yaptırmaya gittiğimde sevgili bir dostumla, arkadaşımla buraları gezdik. Yalnız bazı yerlerde çekim yapabildik, bazı yerlerde yapamadık. Onun için size eve geldiğimde göstermek istedim. Bak bu şekilde, bu şekilde akide şekerleri var. Çok güzel, çok lezzetli. Çok da kaliteli olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Sağlık açısından da, e, bir sürü uyarıları var. Yani sağlıklı olduğunu, e, düşünüyorum. El yapımı diyor. Bakın şu şekilde paketlenmiş. Bunlar hazır. Akide şekerleri. Hemen orada uğraşmak istemiyorsanız pakette hazır bir şekilde akide şekerini alabiliyorsunuz. Bu firmada, e, yanlış hatırlamıyorsam Taşköprülü, Kastamonlu bir firma. Yılların, e, firması. Burada da arkadaşlar meyveleri, e, artık meyveleri, e, şekerleme yapıyorlar. Bakın şu şekilde paketleniyor. Bunun içinde portakal kabuğu, ceviz, incir, bir de vişne yanılmıyorsam var. Bu şekilde Osmanlı tatlılarını geleneksel bir şekilde devam ettiriyorlar. Gerçekten çok güzel. Ben çok memnun kaldım. Ee, tabii tatlı fazla şeker sağlığa zararlı. <laughs> Onun için e, ama dozunda yediğinizde e, gerçekten e, bu şeylerin kaliteleri de çok güzel. İstanbul'a uğradığınızda siz de gidip alışveriş yapabilirsiniz. Böyle güzel tatlılar alabilirsiniz. Bunu da arada size bilgilendirmek istedim arkadaşlar. Ben çok memnun kaldım. Diğer e, gezdiğimiz yerleri de videonun içine ekleyeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar C Z N Burak Etilere geldik. Kuşbaşılı omuz söyledim. Önden az bir çorba, içli köfte, güzel bir ekmek geliyor. Hmm. Gayet güzel ve lezzetli.